Şehir bir şeyler saklıyor, gizliyor. Arkasını dönmüş, sırt çevirmiş. Ancak uzun boylu binalar görünüyor buradan. Sakin bir deniz gibi, gri, beyaz örtüsüyle kapatmış her yanı. Arabaların farları, dükkanların neon tabelaları, billboardların titrek ışıkları boğuk parıltılarla belli oluyor. Ne oldu anlaşılmayan, buraya ulaşana kadar can veren tuhaf sesler geliyor. Canlı bir organizma bu şehir. Her şehir gibi bir şahsiyeti var. Ankara sessiz, Ankara kasvetli, Ankara yorgun. Uğraşmak istemiyor, göstermek istemiyor, konuşmak istemiyor. O akşam bu yüzden demişti Saadet, hep böyle yapıyorsun. Ne yapıyorum? Korkuyorum senden. Neden? Gözlerini kırpmıyorsun çünkü. Fark edip gözlerini kırpıştırmıştı. Camdaki yansımasına baktı, gözlerini kırpıştırdı. Ben farkında değilim, farkına varamıyorum. Manzara iyi değildi. Muhabbet sarmıyordu. Ortam kalabalıktı. Dedikodu, fısıltılar, kaçamak bakışlar, kahkahalar. Tepki arayan gözler, Zeki Müren çalıyordu. Gitme, sana muhtacım. Rakı güzeldi, Saadet güzeldi. Yine yapıyorsun. Ne yapıyorum? Gözlerini kırpmıyorsun. Sana bakıyorum, alamıyorum kendimi. Saadet acır gibi güldü. Boynunu yana büküp öyle baktı. Birileri pahalı mekanın mozaik sahnesinde slow dans ediyordu. Panoramik camların ardında sis başlıyordu. Gitme, beni öldür, öyle git. Saadet telefonunu çıkardı. Kilidi açtı. Bir app tıkladı. Aşağı yukarı kaydırdı. Kilidi kapatıp tekrar cebine koydu. Alışmışız, dedi Uğur. Neye? Böyle alıp bakıyoruz bir sonra koyuyoruz cebe. Alışmışız Saadet. Saadet omuzlarını silkti. Hoşbeşi hiç beceremiyorsun. Beceremiyorum değil mi? Saadet rakısını yudumladı. Sis indi ya. Uğur camların ardını işaret etti. İndi Uğur. Bu sis soğuğu alıyormuş. Saadet bir şey demedi. Bir yağmur yağsa dağılır aslında, dedi Uğur.
Gök gürlüyor. Çok güzel çalıyor. Sen Zeki Müren sevmezsin. Uğur iç çekip gözlerini önüne düşürdü. İlk birkaç kadehte kafa açıyor bu meret. Çünkü zihin ilkin savaşmak istiyor ya, sonra seni kendi etkisi altına alıyor. Öyle hülyasına kapılıyorsun. Kimden bahsediyorsun? Rakıdan. Dönüp sahneye baktı. Emel yaz elbisesini savurarak kendi kendine dans ediyordu. Şarabını bitirmiş, boş kadehi sallıyordu. Mesela ben dans gibi diyorum ama Saadet mesela yaratıcı yazarlık kursu olabilirse... Tabii abi, bu devirde insanın kendine zamanı kalmıyor ki. Kendine zaman ayırmak için randevu alıyorsun böyle. İnsan mecbur kalınca ancak. Her şey olabilir yani. Ben aşçılığa da diyorum ama onun daha ziyade okulları falan olduğu için. E, pastacılık var abi. Cupcake yaparsın, muffin yaparsın. Saadet telefonuna bakıyordu. Uğur masada dönen konuşmayı dinliyordu. Emel masa örtüsüyle oynuyordu. Ben az bir hava alayım, dedi Uğur. İki parmağını dudaklarına götürüp hayali bir sigara tüttürdü. İpek, ultraviyole camlı şişenin dibindeki şarabı kadehine boşalttı. Saadet hiçbir şey demeden geldi. Uğur gayri ihtiyarı çakmağını çıkarıp yaktı kadının sigarasını. Öyle şehri izlediler beyhude. Uğur sigarasından derin bir soluk aldı. Gülümsedi. Buradan kendimi attım mesela. Üzülür müsün? Dedi. Saadet kaçamak bir bakış attı Uğur'a. Saçma sapan konuşma Uğur ya. Üzülür müydün çok merak ediyorum. Niye? Çünkü mesela şimdi üzülüyorsun ama... İç çeker gibi güldü. Mesela üzülmüyoruz gibi hemen unutuyoruz. Ben bizim yas tutmayı bilmediğimizi düşünüyorum. Kim biz dediğin? Ne bileyim işte herkes. Saadet sigarasının küllerini gri şehrin üstüne savurdu. Nasıl tepki vereceğimizi tam bilmiyoruz gibi geliyor, dedi Uğur. Herkes çok farklı tepki veriyor. Ölen ölünmez. Başımız sağ olsun. En çok da yas tuttuğumuz şeyi kendimiz yaşasak ne olur mesela, onu düşünüyoruz. E, yas tutmanın beş evresi var, dedi Saadet. Biliyorum. Herkes başka birini yaşıyordur. Ne gibi?
Aynı şeye farklı tepki veriyorlar. Doğal. En zor hangisi sence? Bilmem. Son aşama bence. Uğur'a baktı. Kabullenmek. Uğur güldü. Bence değil. Bence ilk evre en zoru. İnkar en zoru. Çünkü oradan çıkabilmen için umutlarından vazgeçmen lazım. Saadet yine çok manidar baktı. Başlama yine Uğur. Şimdi ben umutlarımdan vaz mı geçeyim? Yani bilmiyorum. Saadet burnundan soludu. Bak, son derece ciddi söylüyorum. Şimdi desem ben bir lafına Emel'i bırakırım. Uğur, yapma ne olursun. Ya ne diyorum, kötü bir şey mi diyorum? Aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Sen şimdi o yavşakla mutlu olduğunu düşünüyorsun. Düzgün konuş Uğur. Ama kendini kandırıyorsun. Ben mi kendimi kandırıyorum? Evet. Uğur, uzadı bak bu artık. Sonra sustular. Sigaralarını içtiler. Şehrin silüetini, o kocaman beton hayaletleri izlediler. Ankara'nın bir yere gittiği yok. Yüz binlerce kavga görmüş geçirmiş. Bu lafları kim bilir kaç kere dinlemiştir. Ama ne düşünüyor? Kimin tarafını tutuyor? Kim kimin tarafını tutuyor ki? Herkes bencil, herkes kendini düşünüyor. İnanıyor musun? İnanmak istiyorum. Ben artık görüşmek istemiyorum, dedi Uğur. Olur. Böyle kötü hissediyorum. Tamam. Biraz daha sessizlik. İçeriden gelen müziğin hafif mırıltısı, tabak çanak sesleri, bir konfeti patladı. Alkışlar, kahkahalar. Canlı müzik sahnede yerini alacak. Eğlenilecek, gülünecek. Herkes çok mutlu. Herkes çok gergin. Herkes alabildiğince düşünceli. Pasta geliyor. İyi ki doğdun Ayşegül. Ay canım, ne gerek vardı? Ne oldu bize? Dedi Uğur. Ne yaptık? Ne oldu? Ne oldu Saadet? Sen ne istediğini bilmiyorsun, dedi Saadet. Ben seni istiyorum. Sen ilerlemek için benim gibilere ihtiyaç duyuyorsun. Nereden çıkarıyorsun ya? Ne alakası var? Kızı üzüyorsun. Üzme kızı. Ne yaptın sen bize Saadet? Sus tamam Uğur. Sigarasını trabzanların üstünde söndürdü. Görüşmeyelim dedik, görüşmeyelim. Çantasında bir şeyler karıştırdı. Sonra içeri döndü. Uğur biraz daha bekledi.
Şehre döndü. Baktı öyle. Yüzündeki kaslar oynamadan güldü. Kim lan? Bir tane sikindirik psikolog dedi diye. Sigarasından derin bir soluk çekti. İnkar diye fısıldadı. İnkarın amına koyayım. İnkar mı ediyorum? Kim karar veriyor lan? Kafası iyiden güzel olmuştu. Gitme desem, muhtacım desem. Kustu hepsini Ankara'nın üstüne. Çıkarken Emel'e ben seni bırakayım dedi Uğur. Bizim Muratların anneleri geliyormuş. Havaalanından alınacakmış. Arabaları yokmuş. Alırım dedim. Ayıp olur. Şimdi havadaymış. Nereden geliyormuş? İstanbul'dan. Niçin? Uğur dudaklarını büzdü. Bilmem der gibi. Emel'in yanakları soğuktan ya da şaraptan kızarmıştı. Kollarını önünde kavuşturmuş, paltosuna sarılmıştı. Adımlarıyla asfaltın kenarındaki donmuş yosunları eşeledi. Ben bırakırım seni, oradan geçerim. Gelecek misin sonra? Yok. Niye böyle yapıyorsun? Ne yapmışım? Yalan söyleme. Uğur sigarasından derin bir soluk aldı. Ne yapıyorum ben? Ne yapmışım? Yalan söylüyorsun. Sessizlik. Az sonra Vale aracı getirip kapıyı açtı. Emel, Vale'ye taksi çağırmasını söyledi. Sen ne yapıyorsun şimdi? Dedi Uğur. Ne yapıyorsun? Amacın ne? Ne yapıyorsun yani şimdi gece gece? Niye sorun çıkarıyorsun? Kavga mı edelim? İzmarit asfalta fırladı. Kıvılcımlar etrafa uçuştu. Az ötelerinde Saadet'le erkek arkadaşı gri bir sedana biniyorlardı. Biner misin? Geç kalıyorum. Biner misin? Bak ben geç kalıyorum. Yalan söyleme. Yalan söylüyorsun hep. Gözlerindeki akkor şüphe, ayazda gezgin bekleyiş. Ay gökyüzünde saklanmış bir yerlere. Görünmüyor. Sis var. Sokak lambalarının titrek ışıkları kızın gözyaşlarını gizliyor. Gökyüzü Uğur'a kükrüyor. Dönüp tekrar Saadet'le satış temsilcisi sevgilisine bakıyor. Üç numara filmi polarize camların ardından bir kadın ince sigarasını tüttürürken gözleri tütünün yalazıyla aydınlanıyor. Şimdi bomboş ellerim. Beni öldür, öyle git.